Merhaba arkadaşlar. Bugün deneylerimizde özkütle yoğunluk kavramlarını işleyeceğiz. İlk deneyimiz yoğunluk kuleleri, ikinci deneyimiz ise lav lambası deneyi olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz. İlk deneyimiz olan yoğunluk küpleri için malzemelerimiz şu şekilde: mezur, huni, spatül, yoğunluk küpleri için kullanacağımız üç adet tahta, demir ve alüminyum küplerimiz, sıvı yağımız, suyumuz, gliserinimiz ve bir de suyumuzu renklendirmek için gıda boyamız var. Öncelikle suyumuzu renklendiriyoruz. Burada istediğiniz renkteki gıda boyasını kullanabilirsiniz. Şekilde suyumun içerisine kattım. Geçişleri de izleyebilirsiniz. Karıştırıyorum. Şimdi sırasıyla suyumu, yağımı ve gliserinimi mezürümün içerisine alıyorum. Burada döktüğünüz sıra çok önemli değil arkadaşlar. Çünkü yoğunluk farkından dolayı aralarında bir geçiş olacaktır. Ben önce renkli suyumu ekledim. Hemen üzerine yağımı ekliyorum. Dikkat ettiyseniz yağ en son eklememe rağmen yağ suyun üzerine çıktı. Ve şimdi huni yardımıyla gliserinimi ekleyeceğim. Evet. Gliserinim yoğunluğu daha fazla olduğu için dikkat ettiyseniz daha yavaş bir şekilde akışkanlık gösteriyor. Yağ ve su bariyerini geçerek en alt kısımda ayrı bir tabaka oluşturmaya başladı. Birazcık daha gliserin katabilirim. Buradaki geçişte arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta sıvıların yoğunluklarının birbirinden farklı olduğunu gözlemlemek olacak.
Gliserin yoğunluğu en fazla, yani bir nokta yirmi beş gram bölü santimetre küp arkadaşlar. Gliserinin yoğunluğu bir nokta yirmi beş gram bölü santimetre küp. Hemen onun üzerinde suyum var. bir gram bölü santimetre küp yoğunluğa sahip. Hemen üstünde ise yağım var. Yağ da sıfır nokta sekiz gram bölü santimetre küp bir yoğunluğa sahip. Dikkat ettiyseniz yoğunluğu az olandan fazla olana doğru aşağıya doğru bir dibe çökme eğiliminde oluyor. Yoğunluğu fazla olan maddelerin dibe çökme eğilimini şu an gliserinle birlikte gözlemlemiş bulunmaktayız. Akış daha devam ediyor. Su ve yağ eklerken böyle bir geçiş olmamıştı. Ama gliserinin yoğunluğu daha fazla olduğu için daha az bir akışkanlık gösteriyor. Geçişim tamamlandıktan sonra arkadaşlar küplerimi sırasıyla içine katacağım ve askıda kalma durumlarına göre katıların yoğunlukları hakkında bir yorum yapacağım. Şu anda sıvıların yoğunluklarını gözlemledik. Peki bu sıvıların yoğunluklarına bağlı olarak katıların yoğunluğunu nasıl yorumlayacağım? Birazdan bunu da gözlemleyeceğiz. Evet, akış tamamlandı. Şimdi tahta, alüminyum ve demir bloklarım var. Bu bloklardan öncelikle tahta bloğumu alıyorum ve oluşturduğum kulenin içerisine atıyorum. Dikkat ettiyseniz yağın hemen üstünde kaldı. Şimdi alüminyum olanı bıraktım ve demir olanı da aynı şekilde bırakıyorum. Şimdi burada gözlemleyebildiğiniz kadarıyla arkadaşlar demir ve alüminyum bloklarım hemen kulemin en alt kısmına yerleşti. Tahta bloğum ise yağın üst kısmında kaldı. Arkadaşlar bu bize şu durumu gösteriyor. Tahtanın yoğunluğu yağın yoğunluğuna yakın olduğu için benim tahta bloğum yağın içerisinde kaldı. Ve ben tahta bloğumun sıfır nokta yedi gram bölü santimetre küp bir yoğunluğa sahip olduğunu biliyorum. Ee, yağın yoğunluğu ise sıfır nokta sekiz gram bölü santimetre küp. Yoğunluğu eşit olan maddeler birbiri içerisinde havada asılı kaldı. Fakat demir ve alüminyumun yoğunlukları arkadaşlar hem sudan hem de yağdan daha fazla. Alüminyumun yoğunluğu iki nokta yedi gram bölü santimetre küp, demirin yoğunluğu ise arkadaşlar yedi nokta yedi gram bölü santimetre küp ve ikisinin yoğunluğundan ve gliserin yoğunluğundan da fazla olduğu için dikkat ettiyseniz en dibe bir çökme söz konusu. Şimdi ikinci deneyimize geçiyoruz. İkinci deneyimiz lav lambası deneyi. Bunun için malzemelerimiz sıvı yağ, gıda boyalı suyumuz olacak. Alka-Seltzer veya vitamin C olarak bunu eczanelerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bu şekilde Sederjin C vitamini olarak da eczanelerde bulabilirsiniz. Büyük boy bir beherimizin içerisine az önce hazırlamış olduğum renkli gıda boyasıyla suyumu beherimin içerisine tamamı olacak şekilde boşaltıyorum.
Sıvı yağımı da üzerine ekliyorum. Burada ölçü tamamen size kalmış arkadaşlar. Evet, şurada yoğunluk geçişine bağlı olarak oluşan baloncukları gözlemlemişsinizdir. Şu şekilde daha iyi bir açıyla görebiliyorsunuz. Şimdi içerisine Alka-Seltzer'imi veya dediğim gibi eczanelerde bulabileceğiniz C vitamini tabletimi içerisine atacağım ve meydana gelen değişimleri hep birlikte gözlemleyeceğiz. Evet, hazırsanız atıyorum. Evet, dikkat ettiyseniz yukarı doğru kabarcık çıkışı hızlanmaya başladı. Burada bir karbondioksit çıkışı var arkadaşlar ve Alka-Seltzer'in yapısında olan sodyum nitratlar ve sodyum bikarbonatların dışarıya salınımından ötürü bir gaz kabarcığı da çıkmış durumda ve bu bize bu şekilde bir görsel şölen oluşturuyor. İsterseniz daha fazla tablet atarak buradaki tepkimeyi hızlandırabilirsiniz. Ben bir tane daha atmak istiyorum. Bunu evde büyüklerinizden yardım alarak da gerçekleştirebilirsiniz. Herhangi bir pet şişe içerisinde bu deneyi gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda bir de ses çıkıyor arkadaşlar. Şu an sesi sizlere geliyor mu? Bugünkü özkütle yoğunluk deneylerimizi bu şekilde gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.